Bir araba bulmuş. Vay be. Hocam bu tip ne? Oho, mük olmuşsun. Maka be. Mor renkte Lamborghini. Maka be, maka. İyiymiş. Vay be.
Hey, hit me up on Life Invader later.
Life Invader mı? Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya?
This coat costs more than you make in a year.
Sus be, sus. Maka. <laughs> Ya adam gerçek hayatta oyunda da zengin takılıyor ya. Ya. Basık Doğan mı bu? Eski Mercedes. Maga tam bir drift arabasıymış yani. Ha belki önce arabasını vurduk. Ayıp oldu, gel götüreyim. <laughs> Alacağım bir çizik bile yok. Aynı bana verdiği gibi. Alacağım bir çizik bile yok. Al anahtarını. Güzel oldu değil mi araba? <laughs> Ben mi süreyim? Tamam. Drift Mercedes ha. Vay be. Çok manyak bir arabaymış ya. Drift manyağı bir araba. Sus be sus. Caddenin kralı biziz, tamam mı? Bu alemin kralı biziz arkadaşım. Drift manyakları. Maga maga.
Oo, yanlış yerlere park etmişler. Pardon. <laughs> Hocam avradın ayna sıktı. Şu kar ya göz, göz abi. Evet, bu caddenin lordları biziz, tamam mı yani? Caddenin adamları biziz. Siz hiçbir şeysiniz. Biz bu caddenin adamlarıyız. İşte bu tekerleklerin izini bırakacağız buraya. Buradan iki kral geldi geçti diyeceksiniz. Çıldıracaksınız. Oo, teker izlerine bak kanka. Maga be. Drift statları. Ha geldiler gene. Bunu kaçalım. O ne ya? O adam nasıl oraya spawn oldu? Alamadım. Neyse gidelim.